La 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 la. La la la. Ala bu ne lan? Anam şimdi bunlar da iki tane olmuş. Ne yapacağım şimdi? Hibidi hibidi ne yapacağını biliyorsun. Altına sıçacaksın. Hehehe. Bu nasıl küfür lan? Name S Hibidi W E E. Şimdi ananızı sıçmadım mı ben? Sıçmadım ananızı. Hibidi dap. Bu şarkıyı bayılıyorum. Senin ne yapıyorsun lan? La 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 la, çok güzel. Çok güzel yemekse ben ne bakalım bir tuvaletleri çocuğu. Ben geldim lan tuvalet. İtuvalet, ituvalet. Senin ananızı boyarım şimdi. Gel. Şimdi ben sizin ananızı boyamadım mı? Ananızı boyamadım mı? Ananızı boyamadım mı? Wow. Aha geberdim lan seni. Beni parazit etti. Adada sıçmaz mıyım ben? Helikopterler. Evet, saldırın şunlara. Hücum. Gece çaldılar. Beni burada etkileyeceğine bir saniye. Tuvaletleri çocuğu. Nerede seveceğim ben de oraya. Bismillah. La buraya kim de la? Gidiyorum lan ben. Ben de bekle. Teşekkürler. Kayma nasıl satıp kayma lan. Patron kendini kurtarabildin mi? Evet, kendimizi kurtardık. Tatlı spikermeni almış olmalılar. Ne, nasıl olabilir böyle bir şey? Nerede lan bu? Nasıl, ne bileyim lan ben. Sen tam bir mal patronsun. Ne söyledin lan sen? Söyleyemezsin ki. Şimdi ananı gebermedim lan. Yapmayın ananı sikerim he. Özür dileriz efendim. Nereye gidelim? Teşekkürler. Siz ikiniz yapıyorsunuz lan burada bizi izleyeceğiz. Elveda kanka, elveda dostum.
Evet patron. Yeri tespit etmeyi başaramadık. Ne olacak? Neyi nasıl bulacağız? Tabii ki bir dedektif olarak. Konum kaçın. Aha. Çok güzel. Aa! Çok dikkatli olmamız lazım. Sürpriz. <laughs> Ay gözlerim, gözlerim göremiyorum. Şimdi roketlerimin tadına bak. Hı? Aynen anne, roketlerimin tadına bakarsın. Ay, bravo bravo. Gerçekten mükemmel bir şey yaptın. Atarım sana bunu, bıçaklarımı da fırlatırım. Aa, çok acıdı. Ya. Artık gebermeye vakti dostum. Pisliğe dön. Ait. Kalk hadi. Daha yeni başlıyoruz. Yalnız gelmedim ha. Ah, bu dans etmeye bayılıyorum. <laughs> Ne oldu bana böyle? Yakala dostum. Sen yakala. Ah, ne yaptın dostum? Ben bir şey yapmadım ki. Oh. Neler oluyor? Kaçın, skibidiler geliyor. Neler oluyor burada? Bir şeyler ters dönüyor. Aa, aa, aa. Hayır, profesör olmalı, kaçmamız lazım. Ah, evet, belki geldi. Aa, çok ses var. Kulaklıkları takabilirim. İyi misiniz dostlarım? İyi misiniz? Haha, sizi yok edeceğiz. <sighs> Geliyoruz. Geliyoruz bakalım. Bizi de gör. Aa. Aha, sizi yok edeceğim asitim sayesinde. Ha, neler oluyor? Al bakalım bunu da. Ah, asitleri hiç sevmem. Olamaz, tankımız patlamış. Sanırım işimiz çok zor. Aa, manzara ne güzel ya. Allah siktiğim çocukları. Hepiniz bana ihanet ettiniz. Sen ne geber lan?
Hayır lan sana ben manyak çocuğu, dur lan, adada sikerim seni. Sen benden sarma sikersin lan. Tuvalet çocuğu. Gel lan buraya, bunu sen istedin. Şu an son şansını bu. Bak loh diye vururum. Ah TV mermin yok gitti ama sen olacaksın lan. Haha, tuzağa mı düştün kameraman? O kadar da değil, geçme bakalım. Yeter artık, sonu geldi. He? Sen yine sana. Ben senden bıktım artık. Evet. Şu anda gel bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Bir ses geliyor
Ah, geber bakalım bundan.
Ne?
Ah, ne bu da ses de. Ah, geberin bakalım. Artık ben dost değilim. Neyse, bizim tarafta değil misin? Ha, parazitimi çıkardınız. Daha futbol. Seni orada görüyorum. Bana yardım etmen lazım. 3 2 1 ateş değil. 3 2 1 ateş. Ha, git. Çok da hepsiniz gerçekten. Ah, ah. Geber artık, geber. Bıktım siz tuvaletlerden. Geber bakayım. Sağ ol Titan kameraman. Aha, işiniz bitti. Hadi geri bakalım iyi tuvaletleri çocuğu. Gelin bakayım benim geri. Aa, kolum. Mis gibi de hayır. Hayır, kimse edecek yok o. Ah. Bu tuvaletlerden bıktım artık. Bunlardan da ben bıktım artık. Geberin bakalım. Hadi ekip, bu iş başla.